Selamlar sevgili dostlar, ben PLAYDAY'den Emre Kırcan. Oyunumuzun kaldığımız yerden dediğim gibi devam ediyoruz. Efendim en son kontrol merkezine ulaşmaya çalışıyorduk. Ama depoya yönlendirdi oyun bizi. Çevrede güvenlik robotları var. Protokol robotları devreye girdi. Çünkü etrafta tehlikeli bir durum olduğunu düşünmeye başladılar. Şunu alıp bunu alıp şuraya taksak nasıl olur acaba? Şuna taksam nasıl olur? Kesin böyle bir şey vardır. Kesin bunu yapmam gerekiyordur. Bak gördün mü? Açıldı. Ama buradan geçemedik. <laughs> Hemen çözdük olayı ya. Bu kadar basit çünkü. Bak orada bir ceset daha var. Bu ara cesetlerle karşılaşmaya başladık üzücü bir şekilde. Bir tane daha elimizde olması lazım. Şurada bir ceset daha vardı. Işıklar yandığında gördüm. Burada sorunlar yaşayan insanların cesetlerini görüyoruz. Şimdi bir ses kaydı dinleyeceğiz. Dinleyelim.
Mr. Johansson, wait up!
Şimdi burada bir isyan çıkmış. Reaktör kontrol merkezine giderken Sarah bir isyana şahit olur. Öfkelenip Isaac'ten cevaplar istiyor. Gerginlik artıyor. Isaac kişisel bir sırrını ortaya koyuyor. Kararmadan 7 gün sonra oluyor bu olaylar.
Control room's closed.
Hey!
Once we cross the corridor, the tremors are getting worse.
Will you listen to me?
If we don't do something about...
We just went past a bunch of destroyed ASEs and what looked an awful lot like body bags. What happened?
Now's not the time.
You knew these people.
Enough! You don't know what you're talking about.
No, that's right. I don't. I don't know why the MPT shut down, and I don't know why the colony vanished overnight.
Oo, çatışmalar var.
Reactor capacity at 80%.
To focus on the reactor.
<coughs>
Our people were killed here, Isaac.
It wasn't supposed to go like this. Outward would have saved everybody.
What, by just packing up and leaving Earth? That's a terrible plan, even by MacArthur standards. Outward left us all to rot, and you don't even care?
Don't you dare. I've dedicated my life to sustaining Earth, even after it killed my wife. My daughter's still down on that godforsaken rock.
Then how could you leave her behind? Does she even know? Look, there's still time to fix this. We can fix the MPT. You could be a hero.
Look around, Ms. Baker. There are no heroes here. They're gone. Now get a move on.
Abi Isaac bayağı kafayı yemiş. Bir de firmalarda sonuçta bu bir şirket. Şirkette böyle drama olmaz abi. Yani yapman gereken işi yaparsın. Öyle bir dünya yok.
Şimdi burada bayağı gidecek yerler var ama hangisine doğru gitmeliyiz bilemiyorum. Şu gidilebilene kadar gidelim. Evet, buradan farklı bir noktaya geldik. Yine robotlar var etrafta. Robotlar bizi mıhlayabilirler. Ne yapmamız lazım bilmiyorum. Robotun peşine takıp gitmemiz gerekiyor. Ama robotun arkasından nasıl dolanacağız? Dur bakalım şu düşünelim. Robot buraya baktı, şuraya girmemiz lazım. Tamam. Nereye gitmemiz lazım buradan? Şuraya gidelim. Hop. Buraya gidelim. Allah! Nereye gitmemiz gerektiğine dair hiçbir fikrim yok. Çabuk olmam lazım. Gördü beni. Hayır, ateş etme. Abi öldürdü beni. Öldürdüler. Ah be. Robotlar öldük. Buradan başka... Biz buradan nereye gitmek istediğimizi bile bilmiyoruz. Yani ne yapmaya çalışıyoruz biz burada? Hiçbir fikrim yok. Abi bu kadar geriden mi başladık be? Tamam, o kısmı geçtik biz. Tamam. Buraya giremiyoruz. Bu ses kaydını dinledik. Şöyle bir şey yapalım. Mesela bu robotla şuraya girsek ne olur? Neyle karşılaşırız? Girelim bakalım. Neyle karşılaşacağız? Okey. Buraya karşı girdik. Tamam. Zaten buraya varacaktık. Okey, bize bu kapıyı açmayı sağladı. Tamam. Bakalım bu nereye gidiyormuş. Çünkü o robotların gittiği yerden bir yere ulaşamadık yani. Daha doğrusu ulaşıyordur belki de sıkıntılı bir yer. Ne gereği var? Daha kolay bir yol varsa oradan gidelim. Buradan hiçbir yere gidemiyoruz. Şimdi buradan nereye gitmemiz lazım? Önce gitmemiz gereken yeri bulmamız lazım.
Buradan zıplayarak geçemiyoruz. Düşebiliyor muyuz? Hadi. Hayır, buradan izin vermiyor oyun. Ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bir göz atalım. Şu şeye çıkmamız lazım. Buraya çıktık diyelim. Oradan oraya atlayamayız. Peki nasıl olacak? Oraya nasıl geçeceğiz? Dur bakalım, biraz şunlarla bir göz atalım. Ne yapmamız gerektiğini bulmam lazım. Farz edelim buraya çıktık. Şuraya nasıl erişeceğiz? Ve buradan gitmemiz gereken yer neresi? Nereye gitmemiz lazım? Ne oluyor ya? Bir şeyler oluyor. Allah Allah. İlginç bir şeyler oldu. Biz buradan geldik. Tamam. Buradan geldik ama başka bir yere mi gitmek istiyoruz? Nereye gitmek istiyoruz? Orada belli. Şuradan atladık geldik hatta. Çok uzaklaşamıyoruz. Mesela şunun karşısına çıksak ne olur? Bizi öldürür mü? Bir bakalım. Hayır, öldürmüyor. Bulamadık. Yol bulamadık. Şuralara gitmenin de bir anlamı yok. Kapı yok çünkü oralarda. İlginç. Buradan gelmedik mi biz? Yok. Buraya girmeye çalıştık, olmadı. Geri dönelim o zaman. İkisi de aynı yere varıyor. Ha, burada bir yer daha var. Dur şunu keselim. Kardeş gelsene, neredesin sen? Nerede bu? Biz neredeyiz daha doğrusu? Bu nerede değil de. Abi çok uzaklaşınca şey olduğuna göre bu taraftayız biz. Dur bakalım. Bulacağız. Patronu bulma oyunu. <laughs> Otomatikman kendi kendine dönmesi gerekmiyor mu bunun? Buradan gelsin. Böyle. Biraz hızlı gelebilir misin? Ha, hızlı varmış. Okey. Şöyle. Aç kapıyı. Şuradan. Evet, buradayız.
Aman üzerimize düşmesin. Ağırdır o kapı ha. Çelik kapı. Kontrol odasına geldik. Geldiğimiz yere çıktık. He, şimdi oldu. Şimdi oldu. Şimdi diğer kapıyı açabiliyoruz. İkinci bir kapımız var çünkü burada. Bak. Şimdi o kapıya ulaşmak zorundayız. Ama nasıl? Direkt buradan ulaşırım ben. Ulaşamaz mıyım? Hayır. Şimdi çözüldü olay. Şuradan şöyle gideceğiz. O kapıya gitmeye çalışacağız. Hop. Burada bir şeyler daha var. Güzel. Şimdi gitmemiz gereken yeri biliyoruz. Ama oraya nasıl gideceğimizi bilmiyoruz. Şöyle bir hafiften bir göz atalım. Gitmemiz gereken yer şurası. Şu alttan geçeceğiz. Sola kıracağız. Bir dakika, sola kırdığımızda gidilebiliyor mu? Hop. Hayır, gidilemiyor. Burası full kapalı. Nasıl geçeceğiz lan buraya biz? Bım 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 bum bum. Bum bum. Ha, buraya çıkacağız. Şuradan şunun üzerine çıkabiliyor muyuz? Evet, çıkabiliyoruz. Çok hızlı olmamız lazım. Anladım. Tamam. Tamam. Hops. Gözükme. Güvenlik protokolü, dikkatli olmalısın. Ah be. Kaçırmışız. Neyse, bir sonraki turda gideriz. Buradan hemen şöyle. Allah gördü bizi. Ateş etme ne olursun. Ben kötü biri değilim. Ateş etmeyin. Ateş etmeyin. Aman. Hain düdükler. Terledim ya. Resmen terledim. Oyunun sonu beni terletti ya. Neredeyiz şimdi? Ha tamam, çok güzel yerde yaptı beni. Robot kardeş. Ya. Gel vur gel. Gel. Hemen de peşinden koş. Hemen de gel. Vur hadi vur. Öleyim vur. Ölmüyorum da arkadaş. Ölümsüz olduk. Vuramıyor ki. Vuramıyor ki. Öldük. Ulan kız kaçabilirmişiz ha. Bir tane kurşun yeme hakkımız var arkadaşlar. İkinciyi yediğinde sersemliyorsun. Üçte gidiyorsun. Oldukça da basit bir şey halbuki. Niye geçemedik ki biz burayı? İlk seferde çok kolay geçmiştik be biz burayı. İyice gitsin de öyle. Heh. Çok güzel. Allah gözüktük.
Koş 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 koş. İşte bu be. Böyle kaçarız işte. Ey yavrum bak şuradaki ceset de. Dediğim ceset oydu. Diyor ki bir dur. Neymiş bu? Görev günlüğü. MacArthur tarafından reaktöre uygulanan güvenlik protokollerini aşamayan Sarah ve Isaac bir mola verdi. Reaktörlerdeki sarsıntılar gittikçe arttığında birbirlerine ne için savaştıklarını hatırlatıyorlar ve aile hakkında konuşuyorlardı. Kararmadan 10 gün sonra 4 gün boyunca uğraşmışlar, açamamışlar. Bakalım ne konuşmuşlar.
Didn't take you for someone who's into comics.
They remind me of home, of what we're doing this for.
Reactor capacity at 4%.
You know, I used to love Moon Man. He was really into these stories. He was born ill, chronically. When I joined the WSA, he thought I was giving up on him. But without the MPT's energy, there's no way the clinic could keep his treatment going. It's the only way I could help him, even if he'd hate me for it.
We try to help them. The people we love. We do what we must to keep them safe, even if they don't understand. And sometimes we're wrong. I brought my daughter, Kathy, here. She's in cryo now.
Isaac, you said your daughter lives on Earth.
That's Claire. My other daughter. We don't talk anymore. Get some sleep. We try again tomorrow.
Evet. Karanlık koridorda yavaş yavaş uzayın derinliklerinde ayda görev yerimize doğru gidiyoruz. Buraya ilerleyemiyoruz. Burası henüz açılmış değil. Buralarda açılmış değil galiba. Şuraya girebiliyor muyuz? Hayır. Burası biraz şeyin koridorlarına benzemiyor mu? Star Wars'taki uzay mekiklerinin koridorlarına. Şu çalışmaz inşallah ya. Uh-oh. Leş gibi bir odaya geldik. Bu ne böyle her yerde broşürler broşürler. Gece kulübü, eğlence, club. Burada da var öyle şeyler demek. Uzay üstüne bak sen. Kızlı erkekli parti yapıyorlar. Arka taraf. Görevini tamamlama isteğiyle yanıp düşen astronot uyuyan bir devi rahatsız etti. Yolcu etki noktaya gelip falan filan. Burada satranç oynayan ve bir şeyler atıştıran, patates kızartmasıyla kola yapan bir ekip var. Bakın burada bir cigaraları falan. Yok, kalemmiş onlar. Sigaraları sandım. Ama ayda sigara içmek yasaktır herhalde ya. Diş macunu var. Burada bir aynası var. Dişlerini falan fırçalıyor. Okey.
Burada işimiz bitti. Gerçek ayna koymuyorlar. Yani gerçeğe yakın bir ayna koymuyorlar. Çünkü anlık... Aa, sonunda duşakabinleri olduğu bir bölüme gelebildik. Bakalım duşakabinleri nasılmış. Böyle giriyorsun buraya. Şunlar duşakabin galiba. Kapsül gibi bir şeyin içine giriyorsun. Bıcı bıcı yapıyorsun. Neymiş bu? Beyaz tahta. Erkekler tarafından gizlenmiş. Rahatsız edici hesaplar dolu beyaz bir tahta. Isaac burada açık seçik ifade edemiyor. Ediyor ki reaktörün üretim kapasitesi aydaki sınırlı helyum 3 miktar göz önünde alındığında MPT insanlığı mevcut enerji talebine ayak uyduramıyor. Ve bunun değişmesi gerekliliği ortaya çıkmış. Yani sonuçta ayda da olsa helyum yani sürdürülebilir bir enerji değil. Hiçbir... Nereye gitmemiz lazım acaba? Buralara baktık. Hızla şu tarafa doğru gidelim. Bir dakika, biz buradan geldik. Buraya girmemiz lazım ama nasıl? Buraya giremiyoruz. Ha, buldum nasıl gireceğimizi. Buradan. Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım minnoş. Bize kapıyı aç. Ops, dikkatli ol. Dikkatli ol. Burası ne lan böyle? Oo. Şuradan gir. Spor salonu. Burada şifreler var. Herhangi işte bu. Aferin oğluma. Aferin oğluşuma. Şimdi etrafta bir şey bulmamız lazım. Bu ne? Oku. Sarah Baker. Tamam. Geri koyalım. Bu bir işimize yaramaz. Burada da böyle günlük sporlarını yapıyorlar. Body shape'a. Ne acaba? Koş. Hiçbir işe yaramaz. <laughs> Yine şifre ya. Of, şifreyi nereden bulacağız şimdi? Az önceki odalardan birinde şifre vardır büyük ihtimal. Büyük ihtimal. Onlardan bulacağız efendim. Etrafta sarı bir kağıtçık görüyor musunuz efendim? Etkileşime girebileceğimiz bir kağıt. Hayır. Ay işte incele. Hemen inceliyorum. Oku. Hıp sıp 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 sıp. Rıp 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 rıp. Bu değil. Bu değil, bu değil. Bu da değil. Bakalım bulabilecek miyiz? Bunda yazıyor olabilir mi? Şifreye dair bir şey yok. Heh. 86 62. 86 62. Geliyorum depo, bekle beni.
86 62. Güzel. Doğrulandı. Çoğunluğun iyiliği. Reaktör içinde az miktarda yakıt kaldığında yeryüzünde belirsizlik yayılır ve tartışmaya yol açar. Isaac nihayet dış bölge planı yürütülürken konuşamadım. Tesisin şu okuyamıyorum, onun için sürekli geçiyorum. Neler olup bittiğini anlatacağı konuşmaya hazırdır. Evet, dinleyelim bakalım.
Reactor capacity at 3%.
We're running out of time.
There has to be something we've overlooked.
We've checked the entire system. If we don't find a way in soon, Earth's lost.
Sarah, it's a wasteland already.
Look, I know. We messed up. For centuries. But the MPT can buy us the time we need to make it right again.
I'd like to believe that.
We all believe it, Isaac.
Küresel ısınmadan mı yok oldu acaba o dünyada?
It's why the WSA exists. Or whatever's left of it now. What do we tell the people back on Earth?
It wasn't supposed to be like this. MacArthur ordered everybody to load the helium in monorails and evacuate. Said the reactor was dangerous.
And people followed him?
They followed orders, but some didn't trust him. They resisted. It escalated. There was fighting. He even crashed a monorail.
What about the AZs?
MacArthur weaponized them. He could overload their safety limiters.
But why? Why would he turn them on our own?
He's a practical man. Never forget this about William MacArthur. He won't bat an eye so long as he thinks he acts for the greater good. So that's what we'll tell them back on Earth. Our colleagues gave their lives for the greater good. Whatever that is.
Vay be. Ne olaylar. Bu arada bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. 20 dakika olmuş. İzleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bir sonraki video, bir sonraki gün görüşürüz efendim. Bay bay.